Sana inanabilirdim. Ama bu adam hapishaneden kaçıp arabasını bağladığımız yerden çaldı.
Hayır Şerif, arabamı çalmadım.
Öyle mi? Yoksa araban oradan kendi kendine çıkıp seni almaya mı geldi?
Henüz bilmiyorsunuz ama çok ciddi sorununuz var Şerif.
Benim tek sorunum var, o da sensin. Söyleyeceğim başka bir şey varsa yargıca sakla.
Hayır, dinleyin. Akrepler grubu White Rock'ta büyük bir çete savaşı planlıyor. Kara Şövalyeler de yolda gelmek üzere. Bana inanmıyorsanız otoban devriyesine sorun.
Çete savaşı ha? Hem de White Rock'ta.
Doğru söylüyor. İş işten geçmeden bir şey yapmamız gerekiyor.
Size ne yapacağımı söyleyeyim. Önce bu zır deliği layık olduğu yere atacağım.
Size yalan söylemek için bunca riski neden göze alayım ki?
Seni hiç tanımıyorum Knight. Sadece ben değil, White Rock da tanımıyor.
Beni dinlemezseniz 24 saate kadar ortada White Rock falan kalmayacak.
Neden yalan söylesin? Lütfen düşünün.
Şimdi acilen bir karar verin.
Ne kararı bu?
Ya bana yardım edersiniz, kasabayı birlikte kurtarırız.
Ya da?
Ya da siz olmadan tek başıma kurtarırım.